Merhaba değerli tarih severler. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi Osmanlı tarihinin en önemli dönüm noktalarından birine yolculuk yapalım. bin beş yüz on altı yılında Yavuz Sultan Selim, İslam dünyasının en güçlü devletlerinden biri olan Memlük Sultanlığı'na karşı harekete geçti. Memlükler, Mısır merkezli büyük bir imparatorluktu ve kutsal emanetlerin koruyuculuğunu üstlenmişlerdi. Yavuz, stratejik bir hamleyle önce Mercidabık'ta Memlük ordusunu karşıladı. Bu savaşta Memlük Sultanı Kansu Gavri'nin beklemediği bir taktikle Osmanlı topçu birliklerini ustaca kullandı. Memlük süvarileri ateşli silahlar karşısında çaresiz kaldı ve Sultan Kansu Gavri savaş meydanında hayatını kaybetti. Ardından Yavuz, güneye doğru ilerledi ve bin beş yüz on yedide Ridaniye'de son Memlük Sultan Tumanbay'ı da mağlup etti. Bu zafer, sadece bir savaşın kazanılması değil, tüm Orta Doğu'nun kaderinin değişmesiydi. Kutsal emanetler Osmanlı'ya geçti ve Yavuz, İslam dünyasının en güçlü hükümdarı konumuna yükseldi. Bu zaferle birlikte Memlük Devleti tarih sahnesinden silindi. Mısır, Suriye, Hicaz ve kutsal topraklar Osmanlı topraklarına katıldı. Böylece Osmanlı İmparatorluğu, üç kıtaya yayılan devasa bir güç haline geldi. Yavuz Sultan Selim'in bu başarısı sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda diplomatik ve stratejik bir dehaydı. Memlüklerin yüzyıllardır süren hakimiyetini sona erdirerek Osmanlı'yı gerçek bir dünya gücü haline getirdi. Tarihin bu önemli kesitini sizlerle paylaşmaktan mutluluk duydum. Daha fazla tarih videosu için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.